Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Çılgın Sayısal Loto çekilişine hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Çılgın Sayısal Loto'ya yeni bir özellik eklendi. Adı Süperstar. Daha fazla ikramiye kazanabileceğiniz Süperstar oyununu oynamak için Çılgın Sayısal Loto için öncelikle altı numara belirleyip Süperstar çekilişimiz için de en az bir numara belirlemiş olmanız gerekiyor. Eğer sizler çıkan Süperstar numarasını doğru tahmin ederseniz kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabiliyorsunuz. Bu arada hatırlatmak isteriz ki Çılgın Sayısal Loto'yu her zaman olduğu gibi altı numara belirleyerek oynayabileceğiniz gibi artı bir Süperstar numarası belirleyerek de oynayabileceksiniz. Ve tüm bu detaylara en yakın bayinizden, marketlerden ve w w w nokta milli piyango online nokta com sayfasından da bilgi alarak ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam Çılgın Sayısal Loto çekilişimize özel doksan adet top şeffaf tüplerde yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşamki çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Çılgın Sayısal Loto çekilişine geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. Çekilişimiz iki ayrı makinede gerçekleşecek. Öncelikle sağ tarafımızda görmüş olduğunuz ilk makinemizde doksan adet top içerisinden makine sizler için altı şanslı numara belirleyecek. Büyük ikramiyeyi kazanmak için bu altı şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Sonra çekilişimize artı bir joker numarasıyla devam edeceğiz. O da beş artı bir kategorisine ait olup diğer kategorilerle bir ilgisi yoktur. Evet, ilk makinemizde doksan top içerisinden altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız büyük ikramiye bedelini açıklamak istiyorum.
otuz altı milyon yüz yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş üç T L'dir. Küsuratıyla sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Heyecanla bekliyoruz. Evet, Çılgın Sayısal Loto çekilişine sol tarafımızdaki makinemizle daha sonra devam edeceğiz. doksan seri numara içerisinden makinemiz sizler için bir süperstar numarası belirlemiş olacak. Sizler beş, dört, üç, iki, bir kategorilerine ek olarak süperstar numarasını doğru bildiğinizde kazandığınız kategorinin ikramiyesini de böylece artırabileceksiniz. Şu anda canlı yayındayız. Heyecanımız devam ediyor. Saatler yirmi bir otuz üçü gösteriyor ve Çılgın Sayısal Loto çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekiliş el değmeden gerçekleşecek. İlk olarak sağ tarafımızdaki makinemizde başta da söylediğimiz gibi çekilişimizi başlatıyor olacağız. Büyük ikramiyemiz için doksan adet top içerisinden makinemiz sizler için altı şanslı numara belirliyor olacak öncelikle. Heyecanla ilk numaramızı bekliyoruz. İlk şanslı numaramız geliyor. yetmiş üç. Değerli izleyenler, bu arada tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. İkinci numaramızı bekliyoruz. kırk. İkinci şanslı numaramız. Bu arada şans oyunları uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı devam ediyor stüdyomuzda. Ve makinemiz tarafından şu anda belirlenen üçüncü şanslı numaramız geliyor. kırk iki. Üçüncü şanslı numaramız. Büyük ikramiyemiz için son üç şanslı numaramız kaldı. Dördüncü numaramız otuz bir. Altı şanslı numarayı doğru bilirseniz otuz altı milyon yüz yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş üç T L ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Heyecan devam ediyor şu anda hem stüdyomuzda hem de canlı yayında. Çılgın Sayısal Loto'da makinemiz tarafından belirlenen beşinci şanslı numaramız geliyor. kırk beş, beşinci şanslı numaramız. yirmi bir otuz altı şu anda stüdyoda saatlerimiz.
Ve büyük ikramiyemiz için altıncı numaramız geliyor. seksen dokuz altıncı şanslı numaramız. Şimdi artı bir joker numaramızla devam ediyoruz. Sizler bu belirlenen altı numara içerisinden beş şanslı numarayı doğru bilirseniz beş artı bir kategorisinin ikramiyesini kazanabileceksiniz. Saatler yirmi bir otuz altı stüdyomuzda ve joker numaramızı bekliyoruz. İlk makinemiz tarafından belirlenen joker numaramız da doksandır. Evet değerli izleyenler, Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin ilk makine çekilişi tamamlandı. Numaralarımız belli oldu. Şimdi sol tarafımızdaki makinemizle çekilişe devam ediyor olacağız. doksan seri numara içerisinden yalnızca bir süperstar numarası makine tarafından belirlenmiş olacak. Şu anda da stüdyoda saatler yirmi bir otuz yediyi gösteriyor ve çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz yine el değmeden gerçekleşecek. Sizler Çılgın Sayısal Loto'da bir bilip bir de Süperstar numarasını doğru bildiğinizde ya da yalnızca Süperstar numarasını doğru tahmin ettiğinizde de yine ikramiye kazanabileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı devam ediyor. Şu anda Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarında canlı yayındayız. Süperstar numaramız geliyor. kırk yedi Süperstar numaramız. Evet, numaralarımız belli oldu. Sizlere tekrar etmek istiyorum. otuz bir, kırk, kırk iki, kırk beş, yetmiş üç, seksen dokuz, altı belirlenen numaramız büyük ikramiyemiz için. Artı bir joker numaramız doksan, Süperstar numaramız da kırk yedi. Büyük ikramiyemizi tekrar edeyim, otuz altı milyon yüz yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş üç T L'dir. Çekiliş heyetine teşekkür ediyoruz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Değerli izleyenler, bizler de Şans Merkezi kapılarımızı sizlere tekrar açtık. Sizler bizimle çekiliş heyecanı stüdyomuzda yaşamak isterseniz w w w nokta sisal sans nokta com adresine girip seyirci ol formunu doldurmanız ve on sekiz yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanımız her pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saatlerimiz yirmi bir otuzu gösterdiğinde canlı yayında gerçekleşiyor. Yarın akşam yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişi heyecanıyla canlı yayında tekrar sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık, huzur, başarı, şans sizin olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.